Menekşe abla bak.
Mis gibi. Hadi otur artık. Hadi buyur, acıktık. Çok güzel görünüyor.
Tadını da beğenirsin inşallah.
Çok güzel.
Afiyet olsun.
Babam ne yiyecek bu akşam?
Var kızım onun yemeği. Isıtır yer.
Keşke o da gelseydi.
Konuşma, yemeğini ye. Babasına çok düşkün.
İkinci olmasaydı durum düzelirdi belki.
Yok. Artık kesin bitirdim.
Merak eder mi?
Aradım, bir arkadaşıma gidiyorum dedim.
Daha çok kızmıştır.
Yok canım, cehenneme kadar yolum var dedi. Neyse, ondan konuşmayalım artık. Sinirimiz bozulmasın.
Yarın bizimle birlikte iki firma daha girecekmiş toplantıya.
İyi oldu aslında. Onların talepleri de aynı, gündem oluşturur.
Halil'in senin oğlun olabileceğini hiç düşündün mü?
Neyin var senin?
Hiç.
Kafan yeni çevireceğin dolaplarla çok dolu galiba. Dalıp dalıp gidiyorsun.
Benden bu kadar mı nefret ediyorsun?
Bak, güzel bir yemek yiyorum. Tadını bozmaya hiç niyetim yok.
Balayına Bosna'ya gidiyormuşsunuz. Sekreterin söylemedi, kendi yöntemlerimle öğrendim. Sen de Zeynep gibi iz mi süreceksin?
Bakalım. Vaktim olursa ben de bir araştırma yaparım belki.
Şuradan çıkalım.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.